Şems noktasına hoş geldiniz efendim. Nazlı ile beraber. Şimdi Cahit Nazlı'nın Diyar Mevlana, Türk Tasavvuf Musikisi Kudusi Hazretleri'nin divanından geliyor. Çok güzel eserler birbiri içerisinde burada. Ve şimdi biz size ne oldu bu gönlüm, ne oldu bu gönlüm onu okuyacağız.
N'oldu bu gönlüm, n'oldu bu gönlüm, kevn mekanla doldu bu gönlüm, kevn mekanla doldu bu gönlüm. Geçti sivadan, geçti sivadan, etti feragat gayri hevadan, etti feragat gayri hevadan.
Müthiş güzeldir. Ne oldu bu gönlüm diyor. Bak Nazlı, ne oldu bu gönlüm? Hubdan huba. Hani dolup taşar var ya orada. Evet, televvün bu, telvin bu. Hubdan huba gider, ondan sonra temkinde karar kılar. Haller içerisinde dolaşır, makama gelip durur. Orada yerleşir. Tasavvufi kavramlardır bunlar. Telvin, temkin. Temkin.
Derdine derman, derdine derman, aşk imiş ancak anladı elan. Aşk imiş ancak anladı elan. Hem bulunurmuş aşk ile canan, tarzı visali bildi bu gönlüm, tarzı visali bildi bu gönlüm.
Aferin. Nazlı bravo. Efendim tekrardan Şems noktasında görüşmek üzere.